Ne iyi ettik bak işe sarılmakla. Oya'ya da sürpriz olacak çıkınca. Nasıl şaşırır, nasıl mutlu olur bizi görünce görsen. Değil mi oğlum?
Kolay gelsin. Merhaba Kerem.
Hoş geldin kızım.
Niye geldin?
Oya için. Oya'nın dosyasını inceledim.
Niye? Nereden tanıyorsun sen Oya'yı?
Ben canı yanan kadınları tanırım. İşim bu.
Oya'nın bir avukatı var. Sen ihtiyacı olanlarla ilgilen.
Emin misin bir avukatı olduğuna? Çünkü Oya bu dosyayla tutuklanmaması gerekirken şu an cezaevinde. Çünkü avukatı mahkemeye eksik dosya vermiş.
Ben buldum o avukatı. İyi bir avukattı.
Yeterince iyi değil demek ki. Davayı ben üstleneceğim.
Gerek yok. Eksikleri biz gideririz.
Saçmalama Kerem. Ya Oya haksız yere içeride diyorum.
Ben de ben hallederim diyorum.
Sen bilirsin. Bir kadın olması gerektiği gibi anlamanı beklememeliydim. Benim hatam.
Ben bulmuştum avukatı. Allah kahretsin.
Aslı teyzeciğim.
Efendim canım.
Ya ben dışarı çıkacağım da bir ufak işim var. Ya rica etsem Sinem'e siz göz kulak olabilir misiniz?
Aa, tabii canım, aşk olsun. Sen nereye gidiyorsun? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok hayır. Ya Zeynep'e bir hediye almak istiyorum. Hastaneye gitmeye ikna edememişler. Şöyle güzel bir hediyeyle belki ben ikna ederim.
Çok iyi düşünmüşsün. Hadi hiç durma o zaman.
Tamam, e, sizin bir isteğiniz olur mu dışarıdan?
Aa, yok canım, çok teşekkür ederim.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İki lokma yiyeceğiz. Bitmedi işleri ya. Tostlar nerede ya? Ay Adil ya. Aç göz kesin o yemiştir. Yenisini yapayım bari ya.
Odasındadır. Nasılmış benim prensesim? Hmm. Küstün mü yoksa sen bana?
Bak bakalım burada ne varmış.
Yeni bebek mi?
Evet, yepyeni hem de.
Ne zaman yaptın anneciğim? Hiç fark etmemişim.
Bugün yaptığım bir tane. Sana arkadaş olsun diye.
İkimize.
Tamam, ikimize.
O zaman bugün hastaneye giderken yeni arkadaşın da seninle gelir. Zorla da götürmek istemiyorum. Daha kötü olur yoksa. Bugün otelde ufak bir toplantım var ama çok önemli. Uğramam lazım.
Yani isterseniz ben ikna etmeye çalışırım.
Tamam. İkna edebilirsen ara beni. Gelip alırım.
Tamamdır, merak etmeyin siz. Kolay gelsin.
Hata etmişim ne demek? Burada insan hayatından bahsediyoruz. Ben sana güvenmiştim ya. Nasıl böyle bir sorumsuzluk yapabiliyorsun? Anlatma bana artık hiçbir şey. Artık Oya'nın avukatı değilsin. Bitti. Bitmiştir.
Şimdi ne yapacağız oğlum? Avukat da yok. Kaldık böyle baş başta.
Daha iyi bir avukat bulacağım.
Kerem. Bak şimdi sen bana kızacaksın ama bırak Yıldız yapsın şu işi. Kız kendi başına araştırmış gelmiş.
Anne, açma artık bu konuyu. Yıldız falan yok.
Peki oğlum.
Benim Oya'yı görmem lazım. Durumu anlatmam lazım ona. Sen de yorma kendini. Eve geç hadi.
Bir tanem. Sen böyle küstüğün zaman biz çok üzülüyoruz. Baban da ben de çok seviyoruz seni.
Seviyorsanız hastaneye götürmezsiniz.
Ama bir tanem her şey senin iyileşmen için.
Böyle iyileşme mi olur? Hep canımı yakıyorlar.
Tamam o zaman. Hastaneye gitmiyoruz. Sen istemediğin sürece babanla ben de seni hiçbir şeye zorlamayacağız.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Ay.
Çok mutlu oldum anneciğim.
Canım kızım benim.
Canım annem.
Hadi bakalım ne yapalım şimdi? Masal mı okusak yoksa oyun mu oynasak? Ya da sen ne istiyorsan onu yapalım. Hı?
Hmm. Önce kurabiye.
Tamam. Önce kurabiye olsun o zaman. <laughs> Ben gideyim taze taze kurabiye yapayım sana, tamam?
Tamam.
Hadi bakalım.
Prenses. Ay. Bak bakalım burada ne varmış. Güzel bir prensese güzel bir hediye. Al bakalım beğenecek misin?
Teşekkürler.
Bir şey değil canım, ne demek? Şimdi Zeynep'ciğim, bak eğer sen babanı dinleyip hastaneye gidersen ben sana bir sürü yeni oyuncak alırım. Sana böyle rengarenk çadırlar alırım. Hatta çadırların en büyüğünü alırım, biliyor musun?
Hastaneye gitmeyeceğim. Oyuncak istemiyorum. Gider misin?
Aa, ne kadar ayıp ama.
Annem beni hastaneye götürmeyecek bir kere. Bana söyledi.
Annen sana yalan söylemiş tatlım. İyileşmek için mecbur gideceksin hastaneye.
Annem yalan söylemez. Gitmeyeceğiz biz hastaneye.
Bir tanem, annen seni kandırmış. Bak sen gel beni dinle. Eğer ki hastaneye benimle gidersen ben sana bir sürü yeni oyuncak alacağım. Tamam mı?
Hayır gitmeyeceğim.
Aa, ama sen kocaman kızsın canım. Yakışıyor mu sana böyle ağlamak?